Peki e, bu yerel ve geleneksel ürünlerin e, ticarileşmesi o ürünlerin yok olma riskini büyüttüğünü düşünüyor musunuz? Çünkü baktığımızda evet e, küreselleşme e, mecburiyet ve küreselleşme ile birlikte aslında pek çok e, yöresel yemek de dünya çapında biliniyor, seviliyor. Aynı zamanda turizme de e, katkı veren bir unsur. E, çoğu yere aslında baktığımız zaman Türkiye'de e, gitmemizin başlıca sebeplerinden biri o bölgenin yemeklerini merak ediyor olmamız diyebiliriz. Hani kültürel ve tarihi miras da çok önemli tabii. Ama bir yandan da e, o küreselleşmeyle birlikte daha ticarileşme kaygısı da taşıdığını görüyoruz. E, bir takım e, yöresel yemekler konusunda. Siz de böyle düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle, yereldeki üreticiye doğru bilgiyi aktardığınızda artizanal bir, yani geleneksel usulde üretim yapıyorsanız ve onu geleneksel usulde yapmış olduğunuz ürünü kavanozlayıp ya da ambalajlayıp üretim proseslerini aslında uygun yapıyorsanız bunun ticarileşmesinde e, bir sıkıntı yoktur. Önemli olan ürünü nereden satın aldığınız ve o ürünü nasıl üretildiğiyle alakalı bir konu.
Sakıncası yok.
Şimdi Türk mutfak kültürüne baktığımız zaman dünyada on beşinci sırada görünüyor. Birinci sırada görünen ülkenin beş tane ürününden başka bir tane bana sayamazsınız. Yani e, örnek
Hangi konuda on beşinci sırada görünüyor Türk mutfağı?
Türk mutfak kültürü, evet, Türk mutfak kültürü yani mutfak anlamında dünyada on beşinci sırada.
Yani Türk kültürü anlamında. Popülarite açısından mı söylüyorsunuz?
Evet, popülarite, bilinirlik açısından ya da tat, lezzet, doku vesaire bu konularla alakalı. E tabi yani Escoffier'le başlayan bir Fransız mutfak kültürü, işte mutfağın temel kriterlerini onların yazması, sektörü domine etmeleri filan. E, tamam, bu konuda biraz önde olabilirler ama bugün İtalya mutfağını birinci sırada göstermeye kalktıkları andan itibaren e, ben bir risotto, pizza, e, makarna, e, panna cotta, tiramisu, altıncı ürün yok.
Altıncı ürün yok değil mi?
Yok. Yani buyurun bir de bizim coğrafyamızda saymaya başlayalım. Tabii burada bizim eksikliklerimiz var. Sektörümüz çok dağınık. Birbirine kızan şeflerimiz, aşçılarımız, ustalarımız, işte e, herkes bir dernek kurma peşinde, herkes bir işte e, federasyon kurma peşinde filan. Bana göre de e, ülkemizde bu dağınık yapının e, bir üst e, platformda toplanarak e, tek elden bu işin markalaşmaya dönük altyapısının yapılması ve bölge mutfak kültürlerimizin e, bu anlamda e, bir yol haritası çizilerek daha katma değerli hale getirilmesi için e, ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.